Herkese merhabalar. Hyundai Uçar Plaza'ya hoş geldiniz. Yağız Eğerci ben. Efendim bugün çok büyük bir araba seçmişler. Kendi segmentinin en büyüğü ve kendi segmentinin en büyüğü için de plazanın en büyüğü, yani beni seçmişler bildiğiniz üzere. Buyurun gelin yeni kasa makyajlı i on'u birlikte inceleyelim. Tabii önce Kasım ayı showroom turunda hatırlıyorsunuz. YouTube videosunda aşağıda yorumlarda bir yorum vardı. Ya arkadaş sen koca heybetinle bu arabaya nasıl sığıyorsun? Şimdi birazdan onu bir deneyeceğiz bakalım sığabiliyor muyuz diye. Muhtemelen sığıyoruz bu arada. Şöyle bir düşünüyorum kendi segmentinde en iyi. Bakıyorum, düşünüyorum bu segmente. Bir türlü bulamıyorum ama en iyisini bulduk. Showroom'umuza getirdik. Sizleri de buraya incelemek üzere bekliyoruz. Ama önce bu videoyu izleyin, ondan sonra showroom'a gelin. Buyurun efendim, başlayalım. i on'da biliyorsunuz eski kasada farklıydı. Şimdi ön tarafta ızgaramızda Piano Black. Bu elit paket bu arada. Elit pakette de bildiğiniz üzere çift renk geliyor. Yani two tone diye geçiyor. Biz burada bugün ateş kırmızısını seçtik. Sedefli rengimiz biliyorsunuz. Yukarısı da siyah tavan şeklinde geliyor. Farklı renklerimiz de var. Beyaz, yeşil. Hatta bir müşterim demişti ki Yağız Bey ben bu yeşili aldım. Bunun ismini de şaşı kurbağa koydum demişti. Biz de biliyorsunuz yine logomuz değişti yeni kasamızda. Şöyle bu tarafa doğru yine gelecek olursak bu tarafta da jantlarımız değişti. on altı inç jantlarımız geldi. Yine tekrar krom aracımızın kapı kolları değişti. Aynamız da aynı şekilde yine siyah, tavanımız da uygun olacak şekilde değişti. Burada da içerideki tabii döşemelikler de çok keyifli hale geldi. Gri, gayet geniş. Tabii bazı misafirlerimiz de diyor ki Yağız Bey sanki biraz ufak mı diyor. Bakalım ufak mı, görelim mi? Efendim önceki videolardan da biliyorsunuz ben iki metre boyundayım. Koltuğu tabii en geriye aldım şu anda. Fakat en geriye de almama gerek yok diye düşünüyorum. Bakalım şu kapımı da bir kapayım. Koltuğumu biraz daha öne alacağım. Bence uzun yolculuğa çıkmaya hazırız. Buradan Bodrum'a mı gitsek, nereye gitsek bilmiyorum artık. Tabii götürecek kimse de yok. O yüzden müsaadenizle ben bir o tarafa geçeyim. O tarafa geçelim. Şöyle biraz da arabanın içini anlatalım. Haydi bakalım diyoruz. Arkasına sonra geleceğim. Evet, şimdi en başında da söylediğim gibi <laughs> sığdım. <laughs> En başında da söylediğim gibi elit paketimiz i on anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma özelliğiyle geliyor. Özellikle kadın sürücüler de bu arabayı çok kullandığı için ya Yağız Bey işte çantamızda anahtar mı bulacağız diye söyleyerek biz de diyoruz ki buyurun elit paketimiz sizi çok konforlu yerlere götürecektir efendim. Bildiğiniz üzere artık bütün araçlarımız arka görüş kamerası, arka park sensörleri, Android Auto, Apple CarPlay özelliğiyle gelmektedir. Dijital göstergelerimiz, dijital klimamız. Şu arabamızı bir çalıştıralım. Şöyle dijital ekranımızda biraz göz atalım. Navigasyonumuz da mevcut. Yine az önce de bahsettiğim gibi dijital klimamız, U S B, Ve yine Type-C kablolarımız da aracımızda mevcut efendim. Yine aynı şekilde cruise kontrol, şerit takip sistemi, yaya algılayıcı sistem, acil kaza önleyici sistem ve az önce de söylediğim gibi de kameramız aracımızda mevcut. Bakalım biraz bagajı inceleyelim. Tabii şunu da yapmadan geçemeyeceğim. Arkaya hiç oturmadım. Bakalım arkaya sığıyor muyuz? Yani yalan söylemeyeyim, çok rahat değil ama şehir içi bir yerlere gidilebilecek durumda diyebiliriz bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumda yapın. Birlikte gülelim, eğlenelim efendim. Yorumlarda buluşmak dileğiyle diliyorum. Yine arka tarafa gelecek olduğumuzda da bizi bence gayet güzel bir bagaj karşılıyor. Şehir içi kullanımda özellikle iki kişiye, iki kişilik bir aileye yetecek bagaj bizi karşılıyor diye düşünüyorum. Efendim beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri plazamıza bekliyorum. Bildiğiniz üzere yukarıda ikinci el showroom'umuz var. Altunizade tarafında da yine ikinci el başka bir bayimiz var. Oraları da bekliyoruz. Gelin çay kahve içelim, araçlara birlikte bakalım. Bu, burada arkada Tucson'lar var, Santa Fe'ler var. Beyon'lara bakalım, inceleyelim birlikte. Tekrardan teşekkürler, hoşça kalın, sevgiler, saygılar.